Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz kanalıma. Şu anda Kemalpaşa civarındayım. Biliyorsunuz Ankara'dan yola çıktım. Söke'ye doğru gidiyorum. Ben memleketimin her yerini çok seviyorum. Ee, Karadeniz dışında birçok yere gitme fırsatım oldu. Ama yine de gitmek istediğim hala daha çok yer var. Size sadece Ege'nin doğasından biraz e, görüntü vermek istedim. İşte arkadaşlar size Ege. Ege'nin doğası, tabii kamyon değil. Kamyonu geçiyoruz. Devam ediyorum. Telefonu elime alamıyorum. Malum trafik. Yollar da bayağı virajlı. Ama şu doğayı sizinle paylaşmayı istedim. Ne kadar güzel değil mi? Yemyeşil. Şeftali ağaçları falan vardı. Çiçek açmıştı. Çok güzel görünüyorlar da çekemedim. Biraz da yorgunum. Yol biraz zor gelmeye başladı artık bana. Gerçi çok az mesafem kaldı ama sizinle biraz doğadan birkaç yeşillik paylaşmak istedim. Harika ya, bakar mısınız manzaraya? Ege'yi çok seviyorum. Ege benim için çok başka. Ama dedim ya, memleketin de her yerini seviyorum. Doğu'ya da gittim. Batı Karadeniz'e de gittim. E, malum İç Anadolu'da yaşıyorum. Marmara'ya gittim. Marmara'da birçok yere. İstanbul'a, Bursa'ya. Bursa da çok güzeldir mesela yeşilliğiyle. Ama Ege'ye indiğinizde bu Ege'nin havası. Şu an e, saat altı buçuk oldu. Ve hala yirmi sekiz derece. Yanıyorum. Tekrar ben sizinle güzel manzaralar bulduğumda paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu hep söylüyorum. Biraz sıkıldınız belki ama yine de söyleyeceğim olsun. Görüşmek üzere.